Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün yine sizlerin karşısında kediciğimizle beraber yolculuğumuza devam etmeye geldik. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok özledim ya. Bir gün bile daha artık bekleyemiyorum. Hemen video atmak istiyorum canım. Evet, takipte kalın arkadaşlar. Evet, görevlerimizi yapmaya devam edelim. Şimdi nerede kalmıştık? Evet, antene yerleştirdiği. Hangi antene yerleştireceğiz oğlum? Dur bakayım az. Az al bakayım az. He, kullan abi bakayım. Hemen şuradan yerleştirelim. Tamam, bekle. Ne oluyor şimdi burada? Ha, oralara bak lan, ne oluyor la o direğe? Işıkları yanıyor ya. Allah belanı vermesin senin. Dış dünyayı gördük ya. Ha, yo, orada dış dünya değil. Dış dünya gibi görünüyor ama bir şey söyleyeceğim. Kuleyi bu arada çalıştırdık. Sinyalleri bir duyarsalar gelirler. Belki de kedi gelir. İnsan insan geleceğini sanmıyorum ama umudumuzu kesmiyoruz. Evet, asansörümüz bizi bekliyor. Kediye ne oldu? Bir yavaşladı, bir şey oldu buna ya. Nenem. Çok güzel değil mi? Evet. Şimdi ne edeceğiz? Evet, anladık. Bu da tamam. Çok güzel, tehlikeli bir yer. Tehlikeli olması zaten bizim için en iyisi. Anlarız anlarız. Hepsini anlarız canım. Sen merak etme. Sen merak etme. Atla oğlum, zaman kaybetmeden görevlerimizi yapalım hemen. Oo, bak demin bizim çıktığımız, yukarı doğru tırmandığımız yer. Ha buralar. Buradan aynen demin kaçtık. Gördün mü? Bir yerlere gidiyoruz. Kesin o ilk başta tanıştığımız şeylerle robotların yanına gideceğiz. Oradan yeni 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 projeler, yeni hedefler. Aha, eve geldik. Dur, ora değil. <clears throat> Oy, susadık ya. Bize biraz su verin. Neredesiniz? İkinci kısım varoşlar. Az tırnaklarımız tırmana tırmana. Tırmana tırmana kafayı yedi ya. Ha, buradan gel bakayım oğlum. Ha, bu perde var. Aa, tamam, hatırladım. Buraya mı geldik tekrar? Momo yok. Momo yok. Momo'yu bulmamız lazım. Bizim demek bir arabalar öldürdüler mi la yoksa? Ha, kod şu. <laughs> Koda bak ne kadar kolay. Yazdım onu hemen beynime şıp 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 şıp. Büyük küçük harfe duyarlıdır yani, dikkat et bana. Ne diyorsun kardeşim sen ya? Abi inanılmaz. Böyle bir kod mu var? Şaka yapıyorsun. Ay. Hatalı kod, yanlış. Deneyelim. Nereden deneyeceğiz? Tamamdır, bir daha deneyelim. Ya vardı yoksa o muydu? Aha. Kendi bulmuş. Tamam. Niye bizi uğraştırıyorsun o zaman? Hızlı bir şekilde bara doğru gideceğiz arkadaşlar. Atla buraya. Bar, bu bizi bara götürüyor herhalde. Nerede o? Aşağı atladık mı? Geldik. Şimdi barı bulacağız. Bize hiçbir yön mön vermiyor ki abi. Böyle olur mu ya? Tamam, ha buradan gidelim.
Ha böyle gidelim oğlum. Atla karşıya. Canım benim canım. Senle nerelere geldik biz ya. Şuraya baksana. Bardayız. Aa bulduk, direkt bulduk ya. Efsane. İşte bu bara. Ya şaka gibi. <laughs> Koltuğa bizi de çıkardı. Tamam. He? Arkadaşım benim ya. Canım benim. Niye değiliz şimdi oğlum? Geç. Şu zımbırtıyı çalıştırabilecek miyim? Çalıştırırsın ya. Sen onun uzmanı oldun. Matrix ekranları karşınızda. İlerle. Hadi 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 hadi, oldu sayılır, oldu sayılır. Sinyali aldık arkadaşlar. Baltazar. Baltazar diye bir arkadaş. Güvendeyiz. İyi, güvendeyseniz güzel kardeşim. Bizi de alın buradan kurtarın da. Zurkler her yerde. Abi bu zurkler niye dünyayı ele geçirmiş ya? Sinyal. He ana bak. Niçin bozdun sinyali? Dur bakayım az, az dur. Sinyalleri bozdun değil mi? Göstereceğim sana o gözlüklerini, cam ekranını getireyim. Kablolarını birbirine de. Nasıl yiyecekler? Abi bir şey diyeceğim. Bunlar niye adamı giyiyor ya? Ha, onun giydiği monta bak. <laughs> Kedinin bakışı. Ne güzel bir bakış attı be. Biz getiririz kendine ya. Kablolara bak oğlum, kendini biraz yağla, gresle. Evet, aldırmadan silah yapmaya başardıysa. Tamam. Ne güzel konuşuyor ya. Hadi, hadi gidelim kanka. Hadi çıkalım şuradan ya. Sen çok yavaş gidiyorsun ama bu böyle olmaz ki. Evet, bunu takip edeceğiz Momo'yu. Momo da var ya, sanki böyle kıyafetler falan denize girecek de üstünü çıkarmaya bekliyor. Bir de robot olacaksın la oğlum, biraz hızlan la, biraz hızlan. Biz kediyiz bak. Bak biz nasıl hızlanıyoruz, gördün mü? İşine bak, işine. Temizliğini mi yapıyorsun, ne ediyorsun? Hadi biraz sağa ışık tutayım hadi. Burada gitarcılar var. Sağa biraz yukarıdan bakayım. Kızdı ha, bak kapıyı açmadı, gördün mü? Ben de buraya yukarıdan girerim. Tamam. Dış dünyanın lafını bile duymak istemiyorsa kendi bilir abi, yapacak bir şey yok, gel. Yolumuza devam. Aa, seni gidi seni. Buranın kurdu olmuşsun. Tamam. Kardeş. Dokun defteri. Tamam, sen işleri hallet. Dışarıdaki işleri sen hallet, gelirim ben. Tamam mı? Aha buldum seni. Buldum seni. Hi hi, saklandım senden, en başta söylemiştim. Lağımlardan geçmek intihar sayılır. Beni rahat bırak. Ben de robota dönüşmeye başladım. Al sana dokun defteri. Tabi.
Gel göstereyim. Gel. Sen bir laftan anlamayısın ki. Çık buraya. Ye onu bakayım hadi. <laughs> Hemen yazdınız. Zaman anlatacak. Zaman her şeyi anlatıyor zaten. Arkadaş kedi oyununda bile zamanla öğüt vermeye çalışıyorlar ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak nerelere gizlemişler bak. Kediye bak kediye. Oğlum salatalık değil onlar. Sen salatalıktan korkuyorsun benim bildiğim. Hatta aha gizli odanın açılışı. Sayısal kodu dene. Kod nerede? Dur. Bir dakika, burada bir de kod arayacağız şimdi. Hemen şuradan bakalım. Aha burada mı yoksa bu değil. Atla yukarıya canım benim. Aa kod bu. Kod bu dedim ama o da değil. Nerede? Hadi biraz konuşalım. Şifre ne olabilir hiç fikrim yok. Senin de mi yok? Ya sen ciddi misin ya? Abi biz bir daha dışarı mı çıkacağız? Dur. Şifreyi bulmamız lazım. Aha kapandı. Ula oğlum. Şifre burada buralardaysa o zaman biz dışarı çıkmayacağız. Miyav. Miyav. Sayı kodunu kullan. Ne var da kullanacağız? Oraya atla bakayım. Bir şey yok, bir şey yok. Bulalım şu sayı kodunu hadi. Hadi kedi. Kedi eti yedi. Oradan oraya geç. Sağ kaloriferin üstüne at. Aha dur. Burada da bir şey yok. Yatakların altındadır. Yatakların altındadır. Dur. Geldim oğlum lan, ne ediyorsun la oğlum, bulamadım ya. Saklamışlar lan nerede? Aha. Bul buralara, güzelce ara, güzelce ara. Altlara git, havuç masanın altına bak. Bakamayın mısın? Gözlerin görmüyor. Şimdi saatlere baktığımıza göre saat 16:02. Aha buldum. Buldum. <laughs> Gördünüz mü? Abi kafayı kullanacaksın işte bak. 16:02. 16:02 mi yapacağız? Abi bir dakika, şöyle de olabilir. 1612 olabilir. Yemedi, yemedi. Aa şu da olabilir. Bir dakika. Aa bak. Şunları bir deneyelim. 1 5. Anam anam anam. Hangisini baz alacağız ama? Akrebi mi, yelkovanı mı? Az şunu bir çık. 2'ye bas. 2'ye bas. 1 5'e bas. 1'e bas. Gördünüz mü nasıl bulduk? Bir daha 1'e bak. <laughs> Ya abi ben nasıl böyle şeyleri hiç aklıma gelmedi. Bir baktım saatlerin hepsi farklı. Tabii işte kafayı çalıştıracaksın. Kafayı çalıştıracaksın. Genelde benim 12'den sonra çalışır ama bugün demek ki günüm değil.
Reaksiyon gösteriyor. He, o zaman ışığı kullanalım, dur. Bu sürçeler midir nedir? Görmezsin tabi oğlum, dünyadan haberin yok ya. He, atla bakayım göstereyim sana. Ha, ışık açtım sana, gör. İyicene gör. Ha, oradan space var. Hepsi metal yemeye başladı. Oğlum oğlum, bunları giymiş bunlar. Ah be, kıyamam ya. Oğlum niye onlardan şey yapmayısınız? Bir savaş silahı geliştirmediniz de. Yenilgiyi kabul mü ettiniz yani? Burada bir çıkış yok mu ya? Öyle gösterelim. Bu ne? Süper ispiritolu deterjan. Tamam onu geç. Onu geç abi. Susamadın mı? O zaman demek... Aha çevir abone bakayım hadi. Robot haberler manşetleri. Zurka'da alınan yaratıklar artık resmen kontrolden çıktı. Hepsi metal yemeye başladı. Biz demin bunu okumadık mı? At aşağı. Kesin bunun içinden bir şey çıkacak. Çıkardık. Tamam. Çıkmadı mı? Biz çıkalım oraya. Ya onun içinde harbiden bir şey yok muydu ya? Karşı tarafa geç. Meow. Arkadaşlar kedimizi çok da yalnız bırakmayalım. Bir şeyler buldum. Konuş şimdi bununla. Not defterini ver bakayım bana. Aha bak bulduğumuz. Dur, nota kağıdı. O değil, bozuk takip cihazı bulduk. Bir şeyler buldum tabi. Takip cihazı. Al al al. Çevireceğiz artık. Bu oyunu bitirdikten sonra büyük ihtimalle benim de konuşmalarım değişebilir arkadaşlar. Bu ne ya? Ya bir de bir de bir de bir de bir de bir de bir de. Şimdi bakalım dışarıya çıkma kapımız açılmış mı? Bura hala kapalı. Nereye gittin? Aç şu kapıyı da. Aç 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 aç. Geleyim misin sen? Sen gelmiyorsan ben gideyim. Dur. Dur. Hadi bize şöyle takip cihazını tamir ettirmemiz lazım. Cihazı varoşlardakilere gösteririm. Doğru tarafa yönlendirebilirler belki. Varoşlardakilere mi götüreceğiz? Bu gelmiyor. Neyse biz gidelim ya. Zaten bizim elimizde. Ha, buradan bir çık bakayım oğlum. Sola doğru. Hop ver gazı. Oradan gidersek bir daha aynı yere döneriz. Aha dur. Bu tamir edebilir mi? Bunun dünyadan haberi yok. Oo sen spor mu yapıyorsun kanka? Saniye. Dur. Merkezi bulmamız lazım. Merkez. Heh. Bak biz ne bulduk. Bak bak. Momo gel. Ha, o Momo değil. Pistonlu hazine. Taşıyıcının. Tamam. Bak sana bir şey göstereceğim. Gel. Ha, bundan anlar mısın? Barmen nasıl tamir edileceğinden anlar. Abi gene mi barmen ya? Nerede bu barmen? Dön geri. Ara sokakları kullan bakayım. Ha, buradan şeye gelmiştik. Tamam geç buraya geç. La çıkma yukarılara la. Ne kadar meraklısın sen ya. Gidip oralarda boya atacaksın değil mi yerlere? Seni var ya seni. Aha barmena buraya herhalde. Kırmızı yazıyla yazdığına göre. Gel bakayım oğlum. Barmen burada. Yes.
Atla. Kanka. Al getirdim sana bir şeyler. Şunu bir tamir etsene ya sana zahmet. Parça üstelik böyle şeyleri tamir eden birini tanıyorum. Ya abi bizi sağa gönderdiler. Sen de mi bizi birine göndereceksin ya? Buranın solunda kalıyor. Büyük, büyük annenin dükkanının orada. Kapının üstünde levhası dolu zaten. Solda mı kalıyor? Atla. Hemen sola gidelim oğlum. Büyük anneyi bulalım. Büyük anne neredesin büyük anne? Aa, büyük anne burada mı? Dur bir saniye. Bir şey mi istiyorsun? Ya burayı bana tarif et çabuk. Tamirat mı lazım? Biri seni alır içeri. Elliot'un yanına uğra. Sağındaki kapıya tırmala. <laughs> Ne kadar güzel ya. Şu kapıyı bir tırmalayalım biz. Gel. Gel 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 gel. Açın oğlum kapıyı. Aç kapıyı. Oo. Bak sana çok güzel şeyler getirdim. Dur. Dur lütfen beni dışarı atma. Lütfen. Gel içeri şimdi. Niye konuşamayırım seninle ben? Hah bak kaldık burada. Allah belanı vermesin senin. Bunun herhalde bütün yağlar mağlar bakımı makımı geçmiş. Bak sana ne getirdim, iyi izle şimdi. Göstersen. Onu Elliot'a göstersin. La abi nerede bu Elliot? Elliot nerede? Biz nereden çıkacağız? Aza buralarda bir yerlerde çıkış vardır. Dur. Kaldık içeride. Hey. Elliot neredesin kardeşim? Yukarıda. Elliot nasılsın canım benim? Ne yapıyorsun burada? CS mi oynuyorsun? Yardım edebileceğim bir şeyler olması lazım. Sana gönderdiler beni. Heh. BR 2000 bu küçücük aletle istediğini takip et. Vay o kadar iyi miymiş ya? Ya sen kendi işine bak kardeşim. Sen benim işimi gör de. Ondan sonra belki şey yapacağız. Sarılman lazım. Battaniye. Anlaştık. Az bir çıkayım oraya bakayım ne ediyorsun? Abi ekran kartları hard disklerini buraya koyma bir daha. Oradan aşağı at. Heh. Buralar bu ne oğlum ya? İçmiş içmiş koymuş buraya. Gerçi ben de böyleyim. Ben de aynı sen gibiyim. At aşağı. Ha bu kapıyı açın bakayım bize. Aç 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 aç. Hadi bak. Açmadınız mı? Şimdi ne diyeceksin bize bakayım ipucu kralı. Sıcak tutacak bir şey bulmalıyız. Burada birileri öyle bir şeyler yapaydır belki. Allah Allah. Bu bildiğin şey ya. Sıcak tutacak bir şeyler mi? Gerçekten. Abi şu kapıyı bize açar mısın ya? Abi bu kapıyı bize açsana abi. Açsana zahmet. Aslanım benim ya. Aslanım benim ya. Beni bırakmadı burada. Ne kadar iyi bir robotsun sen ya. Şimdi sıcak tutacak bir şey. Ha bunu battaniyeye sar bakayım. Tamam battaniyeye sar hemen şunu. Bak. Nereye gitti o? Süper. Ana. Enerji. Şimdi bir bir daha okuyalım bunu. Dur bakayım. Çalışabilecek durumda değil gibi zavallıcık. Onu sıcak tutacak bir şey bulmalıyız. Burada birileri öyle bir şeyler yapaydır belki. Burada birileri. Ya Allah Allah. Burası dükkan. Neye benziyor bura? Az dur bakayım bunda bir şeyler var mı? Örgü. Oo bir saniye. Bulduk, direkt bulduk. Elektrik kablosu panç söylerim. Seni görünce ilham geldi. Elektrik ne diyor? Elektrik kablosu getireceğiz buna. Abi elektrik kablosunu nereden bulacağım ben ya? Ya delirdiniz mi abi siz ya? Ver la bana elektrik kablosu ver bana çabuk. Bir şey mi? Tabii bir şey isteyelim. Elektrik kablosu nereden bulacağız? Az dur. Az dur burayı kaybetmeyelim dur.
Ha burayı bir çevir bakayım. Takasçı Süper İspirto Büyükhane Giyim Elliot Programcılık. Bak ne değil, Süper İspirto Çamaşırhanesi. Burayı geç. Takasçı Elliot Programcılık. Ha bu programcılıkta bir şeyler olabilir ha. Takip et. Kablo kablo kablo. Ver bize bakayım, sende kablo var mıdır? Senden. Aha. Momo, Momo orada mısın? Ha buradan geldim kablo alma. Ya abi bura bar ya. Elliot programcılık dediğine göre o geldiğimiz yere geri döneceğiz. Açın oğlum kapıları bakayım, geliyorum ben. Açın. Aha. Elliot'a bak, çevir bir daha. Ne tarafta? Büyük anne giyimi ve Elliot programcılık. En aşağıda sağda Elliot programcılık kaldığına göre gidebiliriz. Ha bura. Ver bakayım oğlum şuradan bir kablo. İçecek vereceğim sana. İçecek vereceğim sana pazarcı. Tamam anladım senin. Sana başka bir şey. Ne diyeyim, ben sana bir şey verirsen ben de sana bir şey veririm. Tamam vereyim abi. Elektrik kablosu piyasada daha iyisi yok. Deterjana bırakırım. Oh şansa var ya. İspirtolu deterjan var. <laughs> İşte bu. Alışveriş ticaret böyle olur. Al bakayım oğlum, yeni öğe alındı. Ha burada bir not kağıdı var. Bunu da inceleyelim de atalım deftere. Geç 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 geç. Evet, bir kutu enerji içeceği. O da var oğlum. Enerji içeceğimiz de var. Her zaman her ihtimale karşı saklamışım onu. Bu bize lazım olabilir. Bu bize lazım olabilir. Şimdi gidelim arkadaşlar. Boş. Nereden geldik? Bak geldiğiniz yerleri unutmayacaksınız, tamam mı? Şuradan geldik. İşte bunlar çok önemli arkadaşlar. Bak. Nerede o şey? Yukarı çıkacağız. Aç bakayım oğlum kapıyı. Geldim ben. Ha, dur dur dur. Açma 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 açma. Açma, ha, buradan battaniye alacağız. Dur. Örecek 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 örgü. Aa, biz bu örüydü değil mi? Tamam. Ha, büyük anne ben geldim. Elektrik kablosunu getirdim sana. Al sana elektrik kablosu. Ne demek ne demek. Al sana bir miyav. Aha hadi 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 ör. Ne oldu? Gördün mü? Ver bana bakayım, gidiyorum. Hiç duramam buralarda. Burada hiç duramam. Zaten bir sürü işimiz var. Çal kapıyı aç kapıyı mercan başı. Ben geldim ben geldim. İçeri girdim, kapatabilirsin. Ben gidiyorum. Sen biraz daha şey yap. Mazot iç. Kanka geldim. Sen ne yapıyorsun? Bitirdin mi işlerini? Takip cihazı güvende. Tamam. Ben şimdi getirdim sana bir tane örgü. Bunu vereyim ben sana. Sar bakayım onu, sar. Görevlerimizi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Siz de görev değil ama içinizden gelirse videoyu durdurup aşağıdan like atabilirsiniz. Göreyim sizi bakayım uşaklar. Bak titreme falan kalmadı işte, çalışmalarıma dönebilirim artık. İyi güzel. Tamam. Yeni öğe alındı. Öğemizi aldık arkadaşlar. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Bakalım. Ama bir sonraki videoda bakalım. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.